Ayol sen sizin pikniği kıskandım dediğin zaman şaka yapıyorsun zannettim.
<laughs> Yok canım ya. Niye ki yani? Hem yani yapamadıklarımızdan biri daha işte. Tabii senin şu meşhur sandviçleri saymazsak.
Ama hiç, hiç iyi bir zamanlama olmadı. Mustafa'yı atlattım ama yani kıymetin ikna olduğunu hiç sanmıyorum ben.
He.
Zaten doğru düz yalan falan da söyleyemedim.
Şurası nasıl? Bak güzel bir yer değil mi burası? Burası ha? Bak şurada. Fena değil. Ha?
Güzel, güzel.
Buraya yerleşelim mi?
Güzel. Hayır. Kadın tutturmuş. Hayır çocuk çocuk sizin umurunuzda. Aa, sanki sadece onun çocuğu. Deli midir, divane midir, nedir yani?
Gel sen bakayım. Gel şuraya otur. Otur. Heh.
Bizim hasırımız yanmıyormuş.
Hasır neymiş canım?
Yani sanki çocuk bizim de çocuğumuz değil yani.
Çay mı kahve mi içeceğini bilemedik. Sana iki tane şey hazırladık.
Hazırladık derken?
E canım Burcu ile ben tabii. Bunların hepsini ben tek başıma hazırlayamazdım ki ya. Ya bu kıymet başlı başına bir gıybet zaten. Hayatı boyunca seni kıskandı durdu. E tabii seninle de yenişemeyince böyle oldu.
Yani çocuğumuz bu halde olmasaydı ben onun çoktan hakkından gelirdim de işte yani.
Ya sen şu ayakkabılarını bir çıkarsana.
Niye?
Hiç yapmadın değil mi? Hatırlamıyorsun da. Hani söz vermiştin?
Niye?
Hem de o güzelim bahçede.
Aman! Çalışanlar dil desinler ondan sonra.
E desinler. Ah be Esma ya, ah be Esma ya. Desinler, desinler. Desinler ne derlerse desinler. Sen birileri bir şey diyecek diye hiçbir şey yaşayamadın hayatında ya. Hadi çıkar bakayım şu ayakkabını.
Ne yapıyor? Aa, yapma ayol.
Ya bırak kendini be kadın.
Aa. Yapma tamam ben yaparım.
Aa, ver, ver.
Ay!
Bırak kendini, sal be, sal.
<laughs> Yapma ben yaparım.
Hadi sal kendini.
Tamam.
Tamam dur bir.
Hayır tam ya ayaklarım kirlenecek, evdekilere ne diyeceğim ben?
Dur tamam. Çıkar şu ayakkabıları. Ya alt tarafı toz olur silkeleriz ya.
Hayır ya, cam vardır ne bileyim, kıymık falan vardır. Ayağım kanar zaten, çıktığımı anlarlar.
Ya korkma bu kadar çimlerden. Alt tarafı çim. Esma, şu çimlere bir baksana. Yemyeşil halı gibi. Saydıklarım bu hazzı yaşamana engel mi sence? Ha? Hadi gel.
<laughs> Ya.
Hadi gel.
Tamam. Tamam.
Gel korkma, gel. Aa, şöyle.
<laughs>
<laughs> Aç kollarını şimdi.
Kapat gözlerini. Kapat. Toprağı hisset. Güneşi hisset. Saçındaki rüzgarı hisset.
Sinek bile gitti sanki ha.
Gider. Darlandığında bunu yap. Nerede olursan ol. 2 dakika da olsa teslim et kendini doğaya. Bütün sesler gider. Bir sen kalırsın.
Ama rüzgarı dinliyoruz ya.
Tamam tamam.
Doğanın sesini dinle. Kendine dikenli tellerden sınırlar koyuyorsun. Bırak kendini, bırak. Hayat seni taşır, götüreceği yere götürür zaten. Bak, bak şimdi de götürüyor. Bak, hayal et. Her şey bitmiş. Adanın bütün tahlilleri temiz çıkmış. Buradayız ve kutluyoruz.